Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte domates ve biber salçasını karıştırarak nasıl karışık salça yaptığımı anlatacağım. Buyurun videoya geçelim, iyi seyirler. Öncelikle 9 kiloluk domates salçasını genişçe bir leğenin içerisine alıyorum. Güzelce yaydıktan sonra ekşimemesi, küflenmemesi ve suyunun iyice çekilmesi için 1,5 çay bardağı kaya tuzunu ilave ederek güneşte 3 gün süreyle çektirelim. Mutlaka kaya tuzu kullanılması gerekiyor arkadaşlar. Yemeklik ve sofralık iyotlu tuzları kesinlikle kullanmayın. Salçanız bozulacaktır. Kaya tuzuyla birlikte domates salçasını güzelce karıştıralım. Güneşte 2-3 gün süreyle ara ara karıştırarak salçanın tamamen suyunun çekilmesini sağlayalım. Elbette süre değişebilir arkadaşlar. Ben 3 günde ara ara karıştırarak domates salçasının istediğim kıvamı almasını, suyunun tamamen çekilmesini sağladım. Üçüncü günün sonunda gördüğünüz gibi domates salçası sanki biber salçası gibi suyu tamamen çekilmiş, kıvamı da çok güzel olmuş. Şimdi artık biber salçasıyla buluşturabiliriz. Domates salçam çekildi. Yaklaşık 7 kilo kadar kaldı. Şimdi 7 kiloluk biber salçasını da birebir ölçüde ekleyerek karıştıracağım. Biber salçamı geçen seneden hazırlamıştım arkadaşlar. Nasıl hazırladığımın da linkini şuraya bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Güneşte çektirmeme gerek yok. Gayet kıvamı güzel. Genişçe bir leğenin içerisine biber salçamı da çıkarıyorum. Eğer biber salçasını da hazır kullanacaksanız veya ev yapımı aldıysanız birkaç gün yine güneşte bekletmenizi mutlaka tavsiye ederim. Şimdi güneşte beklettiğim domates salçamla biber salçamı aynı leğenin içerisine alarak iyice karıştıracağım. Bu arada salçanın tuz miktarını bir kontrol edin arkadaşlar. Damak zevkinize göre eğer tuzsuzsa biraz daha tuz ekleyebilirsiniz. Eğer tuzu iyi ise, damak zevkinize uygunsa bu şekilde direkt karıştırabilirsiniz.
Şimdi domates salçamı ve biber salçamı bir eldiven yardımıyla güzelce karıştıracağım, yoğuracağım. Biliyorsunuz salçanın rengi çıkmadığından, elden zor çıktığından bir eldiven kullanıyorum. Bu şekilde köfte yoğurur gibi domates ve biber salçasını iyice birbirine geçiştirerek yoğurup karıştıralım. Ben hep salçayı bu şekilde karışık olarak kullanmayı tercih ediyorum. Gaziantep'te bu şekilde tercih ediliyor arkadaşlar. Karışık salça olarak kullanılıyor. Ayrı ayrı kullanmaktansa bu şekilde yemekler çok daha lezzetli oluyor. Bu yüzden domates salçasını ve biber salçasını birbirine karıştırarak kullanmanızı tavsiye ederim. Karıştırdığım salçayı da yine güneşte bekleteceğim arkadaşlar. Bir gün süreyle güneşte bekletebilirsiniz. Sabah karıştırmıştım erken. Akşama kadar bu şekilde güneşte kalmasını sağladım. Karışık salçanın rengini, kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Oldukça güzel oldu. Şimdi kavanozlama işlemine geçeceğim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra şimdi kavanozlama işlemine geçebiliriz. Biber salçasının o yoğunluğu, acılığı, domates salçasının da o tatlı lezzeti birbirine karıştı. Çok da güzel bir salça elde etmiş olduk. Salçanın kıvamı bu şekilde olmalı. Çok sert olursa yemeklerde erimesi çok zor oluyor. Sulu olursa küflenme, bozulma olabiliyor. İdeal kıvam budur arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş kavanozlayacağım arkadaşlar. Kavanozlara doldururken mümkünse hava almayacak şekilde, elinizden geldiği kadar aralarında boşluk kalmayacak şekilde kavanozlara sıkı sıkı bastırarak salçayı doldurmanızı tavsiye ederim. Elimizle bu şekilde bastıra bastıra hava almayacak şekilde salçayı kavanozlara yerleştirelim. Elbette salçayı imkanınız varsa buzdolabında saklamanızı tavsiye ediyorum. Eğer imkanınız yoksa evinizin güneş görmeyen serin bir yerinde saklamanızı tavsiye ederim. Bu şekilde karıştırılmış, güneşte iyice çektirilmiş salça kesinlikle ekşimez, sulanmaz, küflenmez. Bir yıl boyunca rahat rahat salçanızı bozulma olmadan tüketebilirsiniz.
Bu arada bozulmasın diye salçaya aşırı miktarda tuz koymamanızı da öneriyorum. Çok tuzlu salçada mutlaka bozulma oluyor. Damak tadınıza göre uygun bir oranda tuzlanması yeterli olacaktır. Salçayı bu şekilde kavanozlara güzelce doldurdum. Salçayı özellikle bekleyecek olan kavanozlara ağız bağız doldurmayın arkadaşlar. Mutlaka bir boşluk olsun. Hafif bir şişme olabiliyor. Taşmasın, etrafı da batırmasın. Arada biraz boşluk bırakırsanız çok iyi olacaktır. Kavanozların ağzını kapatmadan önce kavanozların kenarlarını temiz bir bez veya bu şekilde bir havlu kağıt peçete ile silerek temizlemeniz gerekir. Yıllardır yaptığım, hazırladığım şekilde karışık salçayı nasıl hazırladığımı, nasıl kullandığımı sizlerle paylaştım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bana desteklerinizden dolayı şimdiden teşekkürler. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.